Bugün, akrep burçları için duyguların derinleşeceği bir gün olabilir. İçsel dünyanıza yönelmek, kendinizi anlama çabası içinde olacaksınız go. Meditasyon, okuma veya yaratıcı faaliyetler sayesinde zihinsel berraklık elde edebilir ve ruhsal tatmin sağlayabilirsiniz. İkili ilişkilerde daha önce göz ardı ettiğiniz bazı konuları gündeme getirmek isteyebilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmek sizi daha yakınlaştırabilir. Fakat karşınızdaki kişinin düşüncelerine de saygı göstermeyi unutmayın. İş hayatınızda yoğun bir tempoya girebilirsiniz. Önceliklerinizi belirlemek ve planlı ilerlemek, günün sonunda size büyük bir tatmin duygusu verecek. Ancak detaylara dikkat etmeniz gerektiğini hatırlayın, zira unuttuğunuz küçük bir ayrıntı büyük sonuçlar doğurabilir. Sağlığınıza özen göstermek için bugünü iyi değerlendirin. Fiziksel aktivite ve beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmek enerjinizi artıracaktır. Günün sonunda kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, her şeyin başı ruh sağlığını korumaktır.